Eto'o, Samuel Eto'o, Samuel, Allah neler oldu? İnanılmaz bir şey yap. Ne faul var. Hakem aa, buna faul verdi. Onda bana verdi. Şaka gibi bir maç. Modric. Şimdi kale boş. Son at bunu. Gol, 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 gol. Bu sefer affetmedik. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir FIFA Mobile videosuyla karşınızdayım. Uzun süredir video çekemiyorum. Çünkü gerçekten Team of the Season etkinliği beni inanılmaz derecede yordu. Derin hesaplamalar, ucu ucuna her şeyi tutturmaya çalışmalar. Gerçekten hem kendi hesabımda hem Adem abinin hesabında muhteşem bir Team of the Season etkinliği geçirdik. Ee, iki hesabı da gerçekten çok iyi hale getirdik. Ee, ama ben e, hesabımda bazı değişiklikler yapmayı istedim. Duramıyorum. Ee, pazar alışverişini gerçekten çok seviyorum. Ee, bu arada e, pazardan aldığım, sattığım oyuncuları da sizlerle ayrıca bir video çekerek paylaşacağım. Ben bu videonun devamında maç yapacağım. Teke tek ve belki karşı atak maçları yapacağım. Ee, son olarak şu an kadrom bu şekilde. Ee, kadromun devamında çeşitli oyuncular tabii ki e, alıyorum. Onları da sizlere zaten birazdan göstereceğim. Ee, şu an böyle bir taktik uygun gördüm. Bastoni de gidecek. Ortega da gidecek. Büyük ihtimalle Seedorf da gidecek. Ee, kadromda ufak değişiklikler yapmayı tabii ki düşünüyorum. Şu an yüz on beş genim ama e, yetmiş sekiz milyon param var. Bir teklif yaptığım oyuncu var. Bir aldığım oyuncu var. Ve de e, yatırım yaptığım oyuncular var. E, bu videodan sonra bir de yatırım videosu çekeceğim. Onları da e, sizlerle paylaşacağım. Evet, şimdi hep birlikte bir iki maç yapalım. <clears throat> Önce e, etkinlikte şu an e, hiç harcama yapmadım diyebilirim. Çok fazla şey tabii biriktiremedim. Yıldız bileti almıyorum. Sadece Team of the Season etkinliği için almıştım. Onun dışında yıldız bileti zaten almayacağım bundan sonra da. Ee, şimdi teke tek maçlarından birine girelim. <clears throat> Görevlerde her gün beş galibiyet almak çok önemli arkadaşlar. Çünkü beş galibiyet aldığınızda e, şu yandaki puanlardan beş yüz puanı da ekstra olarak alabiliyorsunuz. O çok önemli bir puan. E, onu mutlaka ve mutlaka almaya çalışın. Evet, FIFA şampiyon yine geldi. E, Yahya. E, ama gücü bizden biraz zayıf gibi görünüyor ilk bakışta. Bakalım kadrosu nasıl? Evet.
Evet, kadrosu çok güçlü görünmüyor ama e, teke tekin de bu kötülüğü var arkadaşlar. Çok güçlü olmasa bile rakip hiç belli olmuyor maçlar. Çok e, şey geçebiliyor. Çetin geçebiliyor. Aa, faulü vermedi. Çok ilginç. Modric, Carrasco, Carrasco, Torres, Modric çaldı topu. Modric pası şimdi Berardi. Berardi çekti. Berardi. Berardi, Modric. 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 Modric son anda kaleci. Bu gol olması lazımdı. Çok net bir golü kaçırdım gerçekten. Çok net bir goldü bence. Evet, orta Eto'ya doğru. Eto'o ve gol. Ve gol ve gol. Samuel Eto'o. Kornerden atıyoruz golü. bir sıfır öndeyiz. Çok net bir golü kaçırdık. Ama hemen ardından Samuel Eto'o'nun kornerden golüyle bir sıfır öne geçiyoruz. Bakalım bu skoru maç sonuna kadar koruyabilecek miyiz? Mahrez, Seedorf çaldı topu. Seedorf gerçekten Seedorf muhteşem bir oyuncu. Berardi, Endika kovalıyor onu. Berardi köşeye doğru götürdü. Berardi, Endika dokundu topuna. Yine faul bekledik ama hakem hayır dedi. Torres, Fernando Torres'ten Zaha. Zaha, Ruben Dias kovaladı. Zaha müthiş bir hareket. Zaha ceza sahasında Bastoni geldi. Bastoni. Korner mi? Evet, korner. Korner kullanacak rakibimiz. Bastoni uzaklaştır onu. Uzaklaştırdı. Modric, Luka Modric. Modric az farkla dışarıda. Luka Modric. Evet, şimdi kale vuruşunu kullandık. Arnold rakip ofansif yaptığı taktiğini, e, o presten anladığımız şey o. Zaha, Zaha çok tehlikeli. Zaha ve gol. Ve gol. Arkadaşlar kalemizde golü gördük. Ee, ben böyle ağırlık olarak çıkarken kaptırdığım toplar, e, korner dönüşü vesaire, buralardan çok fazla gol yiyorum. Gerçekten çok eksik yakalanıyorum böylece. Zaten o yüzden sırf e, yapabilirsem bir operasyonla stoperlerimi değiştireceğim. E, Ruben Dias çok çok iyi bir stoper. Oyuncu kıyaslamalarında da e, onu söylemiştim. Çok çok iyi bir stoper gerçekten.
Eto'o şimdi aa, inanılmaz bir yerde maçı bitirdi. Gerçekten çok inanılmaz bir yerde bitirdi maçı. Gole giderken maçı bitirdi hakem. Yani çok ayıp etti gerçekten hakem. McKean, Mahrez, Marquinhos şimdi çıkardı. Ruben Dias, Ndicka, Modric, Luka Modric, Carrasco, Fernando Torres, Ruben Dias karşıladı onu. Şimdi Berardi'den pas. Eto'o, Torres pası. Modric, Modric, Modric. Pozisyon biraz kayboldu gibi oldu ama şimdi Torres. Torres iyi prese gol getirir. Ah be Torres. Ah be Torres, ah be Torres. Şimdi Torres'e doğru. Torres vurur onu. Torres! Fernando Torres! Yine kornerden bulduk golü. Fernando Torres Modric'le kalınca kafayı vurdu ve golü attı. Aslında kornerden pek gol atmak adetim değildir arkadaşlar. Yani videoya denk geldi kornerden gollerim. Ee, aslında genelde takım oyunu ve pas futbol üzerinden goller atmayı atıyorum. Ee, ama bu sefer kornerden denk geldi şansa. Zaha, Zaha! Yani e, bunu savunmam lazımdı. Gerçekten e, tutamadım orada Zaha'yı. Hernandez. O baskı gelince hata yaptım arkadaşlar. Mahrez. Mahrez son. Son benim e, has adamlarımdan aslında sonu çok severim ve e, genelde son üzerinden oynardım. Bu, bu maç bu maç e, video özel sanırım. Yani hiç de öyle oynattığım gibi oynatamadım. Wright giriyor Eto'o yerine. Bence girsin. Eto'o bugün çok etkisiz. Ee, arkadaşlar kaleye sanırım vuracağım buradan. Bakalım neler olacak. Oo. Çok tehlikeli bir vuruş. Son anda çıkardı kaleci. Evet, bakalım bu sefer ne olacak? Torres'e doğru yine gönderdim. Vur şuna Torres. Aa, üç oldu. Yine korner. Yine Fernando Torres. Gerçekten rakip takım sanırım boyu kısa oyunculardan kurulu ağırlık olarak McKean gibi, Modric gibi. Ben de üç tür çok güzel kullandım kornerleri. Ve üç sıfır pardon üç bire geldi skor. Dakika seksen. Buradan artık e, vermeyiz diye umuyorum inşallah. Tabii ki hiç de belli olmaz. E, teke tek maçlar gerçekten bu açıdan çok e, farklı oluyor arkadaşlar. Yani her an her şey olabiliyor. E, karşı atak biraz daha e, şeye dayalı olduğu için Güce dayalı e, gen özellikle belirleyici olduğu için karşıda çok çok farklı sonuçlar doğmuyor. Yani abes sürpriz oluyor. Bunda sürpriz değil. Yani her sonucu açık ve üç bir kazanıyoruz arkadaşlar. Rakibimiz tabii ki e, çok sinirlenmiştir. üç tane kornerden gole. Ama yapacak bir şey yok. Sonuç olarak altı şut çekmişiz. yüzde doksan pas isabeti. Toplu oynama aslında biz daha çok oynadık gibiydi ama demek ki o oynamış. Evet, ilk maçımızı kazanmış olduk böylelikle. Güzel bir maçtı. Gerçekten tebrik ediyorum oyuncularımı. Yeni takım bu. Yeni takım derken Maignan'ı sattıktan sonraki ilk maçım. Dün sattım Maignan'ı. Ee, Ortega değişti bir tek. Bakalım, e, büyük ihtimalle Courtois'yı alacağım. Courtois vesaire diğer oyuncular da geldiğinde son takımla nasıl bir oyun sergileyeceğim. Kante'yi almayı düşünüyorum uzun zamandır. Bakalım Kante'yi alabilirsem onu da oyunun merkezine yerleştireceğim. Çok sevdiğim bir oyuncu Kante. Evet arkadaşlar, bu arada e, bir oyuncu transferi yaptım. Koulibaly. Koulibaly'yi aldım. E, hızlı diye düşünüyorum. Hızlı diye aldım. Umarım beni tatmin eder. Bastoni'nin yerine oynatacağım. Dahası Koulibaly'yi Ruben Dias'ın yerine aldım. Ee, yanına da Marquinhos'u alacağım. Ee, Koulibaly biraz daha hızlı bir oyuncu Ruben Dias'a göre. O yüzden hatta şöyle bir kıyaslayalım Ruben Dias'la Koulibaly'yi. Gerçi Ruben Dias da şu an derece basılı ama yine de kıyaslayalım. Yani ona rağmen, derecesine vesaireye rağmen bakın Koulibaly daha hızlı görünüyor. Çeviklik konusunda da Koulibaly biraz daha iyi. Ruben Dias'ın derecesi vesaire olduğu için şu an hızlı görünüyor. Zaten Ruben Dias geri her şeyde iyi. Yani şöyle, Ruben Dias'ı benim e, yani satacak olma sebebim şu. E, genellikle önde oynuyorum. Önde oynadığım için de e, arkaya gerçekten çok top kaçırıyorum. E, bu sırada koşacak, o topları toplayacak, hızlı hızlı bir isme, hızlı stoperlere ihtiyacım var. Yani Ruben Dias'ın ayağının dört olması vesaire iyi özellikler ama maalesef hız, hız benim için şu an birinci öncelik gibi görünüyor. Evet, yüz on altı gen olduk bu arada. Ee, ikinci maçımıza girelim. Bakalım Koulibaly'yi de hem denemiş oluruz.
İkinci maçımızda nasıl bir rakip gelecek? Arkadaşlar teke tekte yani genelde <clears throat> e, güçlü rakipler de gelse denk maçlar gidiyor genelde diyorum. Yani öyle fark attığım ya da çok ağır fark yediğim maçlar çok fazla olmuyor. Bakalım rakibin kadrosu nasıl bir kadro. Evet, güçlü bir rakip. Marquinhos koymuş. Modric, Seedorf. Son var onda da. <clears throat> Evet, maç başladı. Eto'o, Seedorf, Torres, şimdi Berardi verdi pasını. Arnold, Arnold Modric'e. Modric'ten tekrar Arnold. Arnold iyi orta gol getirir. Arnold'un ortası Samuel Eto'o. Samuel Eto'o. Golle başlıyoruz maça. Samuel Eto'o çok organize gelişti atak. Alexander Arnold ortaladı. Eto'o çok sert bir kafa ve bir sıfır öndeyiz. Eto'o. Samuel Eto'o. Rakip de Eto'o ile gelmeye çalışıyor ama bizim Eto'o'muz çaldı topu. Kötü bir pas. Aslında oraya atmamıştım ben. Eto'o, Torres, Koulibaly kötü bir çalım yedi. Torres, Torres, Koulibaly ilk maçında çok kötü bir çalım. Fernando Torres'le rakibimiz bir bir yakalıyor. Çok iyi başlamıştık ama orada bir saniyelik çalım yememiz bizi perişan etti. Ee, aslında şöyle, e, ben önceden çok iyi defans yapıyordum. Yani son Ruben Dias. Geçtik şimdi Modric. Samuel al nereye gitti? Nasıl bir şut o? Ha, defansa çarpmış. Evet, şimdi iyi bir orta gelecek mi bakıyorum. Ruben Dias'a doğru vur şuna Ruben Dias. Bu sefer kornerde başarılı olamadık. Son aslında kaleye gitseydim ee, çok iyi olabilirdi ama Torres, Hernandez aslında çaldım ama topu kontrol edemedik. Modric. Seedorf kovalıyor Modric'i. Messi. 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 Hernandez. Modric. Şimdi Eto'o. Eto'o kötü bir top kontrolü şimdi Modric. Verdi Eto'o'ya topu. Samuel Eto'o. Samuel Eto'o. Samuel. Allah neler oldu. İnanılmaz bir şey. Yap ne faul var. Ya nasıl faul olmuyor bu? Nasıl faul yok? Gerçekten çok ilginç. Hakem aa, buna faul verdi. Onu da bana verdi. Şaka gibi bir maç.
Hakem gerçekten şaka gibi. Modric. Modric. Şimdi kale boş. Son at bunu. Gol, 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 gol. Bu sefer affetmedik. Bu sefer affetmedik. İlginç bir maç. Modric'le riske girmek istemedim. Son da oradan gelince gerçekten çok ilginç bir maç oluyor arkadaşlar. E, iki bir öne geçtik uzatma dakikalarında. Torres, hoca bitir. Koulibaly, Seedorf uzaklaştırdı. Pres tuşuna çok basıyorum arkadaşlar. Biraz sabırsızım. Hemen topu almak istiyorum ama aslında e, beni o perişan ediyor. Pres tuşunda üstüne koştuğum zaman. Daha az basmaya çalışacağım bundan sonra. Bakalım nasıl etkileyecek. Modric, Seedorf, Koulibaly, Seedorf çaldı. Seedorf son anda Ortega. Aferin sana Ortega. Evet. Şimdi korneri kullanıyorlar. Çıkardık topu. Berardi. Berardi. Berardi, Modric. Modric. Luka Modric. Buradan bir şeyler çıkaralım Modric. Şimdi pas. Kötü bir pas. Son. Çaldık. Aslında topaydı ama hakem az önce vermediği faulü görmeden burada faul çaldı. Evet, çok uzaklardan kaleye bir deneme. Ee, Ortega, Seedorf, şimdi Hernandez. Hernandez pası Seedorf. Seedorf ortası Eto vuramadı. Şimdi Eto çıkarabilecek mi? Seedorf. Arkadaşlar geri dönmeliyiz. Ruben Dias. Kaptırma onu Ruben Dias. Yapma, yapma. Of, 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 of ya. Ya gerçekten çok çok basit bir gol yedim. Çok çok basit bir gol yedim. Ya inanılmaz basit bir gol yedim. Yani orada kaptırmaması lazım. Yani benim kontrolümden tamamen çıktı yani orada oyuncular. Yani kafasına göre hareket yapıyorlar. Berardi. Berardi'yi kaptırdık. Seedorf. Şimdi Eto. Torres. Aferin sana Koulibaly. Aferin Koulibaly. Koulibaly inşallah gözüme girersin. Çünkü şimdi son. Son. Son muhteşem bir gol.
Heung-min Son. Gerçekten o golün geleceğini hissettim diyebilirim. Son şurada oradan yakalarsa affetmez Son. Heung-min Son. Skoru üç ikiye getirdik. Buradan artık korumamız lazım. Buradan koruyalım. Seedorf yapma. Right çal onu. Harikasınız, harikasınız. Burada biter artık. Hayır, hayır. Evet, kazanıyoruz. ikide iki yaptık arkadaşlar. Ortega'nın güzel bir kurtarışı vardı. ikide iki. Güzel iki galibiyet aldık. Ee, yani ikisinde de nispeten çok güçlü rakipler gelmedi ama olsun. Gerçekten güzel galibiyetler aldık. Evet arkadaşlar, video çok uzun olmasın. Ee, burada sonlandırayım. Hatta bir tane de e, ligde hemen karşı atak yapayım. Onu da izlemiş olun. Ligdeki karşı atakları, güçlüleri yüz on yedi kalmış. Onunla da oynamayayım. Ee, bitirmişler. yüz on dörtlerle oynayayım. Evet, bir tane şu Black Zeus'la mesela oynayayım. yüz on dört. Evet, bakalım nasıl bir maç olacak. Eto'o. Fernando Torres. Berardi. Şimdi pası. Sert bir vuruş. Eto'dan. iki sıfır. Torres. Torres. üç sıfır. Eto'o. Eto'o. Allah, yanlışlıkla topu çok kötü vurdum arkadaşlar. Ee, kusura bakmayın o golü kaçırdığım için. Samuel Eto'o. Eto'yu vurur. Ya Eto'o ya. Çok niye yavaş vurdun? O an boşken vurmalıydın. Önü boşken vurmadı. Ee, adam kapatınca vurdu. Modric. Eto'o. Aa, yine kaçırdım. Gerçekten karşı atakta bugün çok iyi değilim. Eto'o. Aslında lig maçlarında, e, lig turnuvalarında fena değilim karşı atakta. Çünkü şey olmadığı için, e, hiç kasmadığı için fena değilim ama Eto'o.
Ama bugün bayağı bir kaçırdım. Oo, bunu da kaçırdım. Müthiş. Müthiş, müthiş, müthiş. Gerçekten çok ayıp oldu. Videoya ayıp oldu yani. Ee, videoya tabii bunları koyacağım. Videoya çok ayıp oldu. Burada benim en az Koulibaly'ye bakın. Ya o artık çok çok ayıp oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın, on bir tane attım ama kaçırdığım da yani, e, müthiş ataklar kaçırdım. Yani kaçırdığım şurada beş gol var. Ee, yani beşini de atamazdım belki. Hani beşinde beşi de atılabilecek gollerdi bu arada. Ee, ama hani en azından üç tanesini falan atabilirdim. on dört çok rahat yapabilirdim. Ee, videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Ee, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.